Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz dokuzu kırk geçiyor. Biz Aras'cığımla bugün sekizi kırk geçe kalktık. Bir saat oldu kalkalı. Şimdi artık mutfağa geldim. Kahvaltı hazırlayacağım. Ee, sabah Aras'cığım çilekli süt içmek istedi. Biraz süt içti. Ee, ondan sonra da damlalarını yaptım. Şimdi artık günümüze başladık. Ee, ağacı erken kurmak istemiyordum. Aslında keşke de kurmasaymışım. Eşim hep söyledi Aras onu rahat bırakmaz diye ama ben inanmamıştım. E, bu kadar yapacağını düşünmüyordum. Sabah e, ben daha uyurken Aras buraya gelmiş. Kapının kilidini bir güzel açmış, kapıyı açmış. Bir güzel süslerin hepsini yerlerini değiştirmiş. Ondan sonra o ara bir uyanır gibi oldum. Ondan sonra Aras ne yapıyorsun dedim. Sen uyu, uyu anne dedi. Ondan sonra arkasından sessiz sessiz gittim. Bir baktım bütün süslerini alıyor yerden başka yere taşıyor. Alıyor başka yere taşıyor. Sıkıntı yok, yapsın yani, yeter ki ağaç kafasına falan devrilmesin de gerisi önemli değil. Oynasın, ne yapayım yani, yapacak bir şey yok. Şimdi e, çiçeğimiz birazcık sıkıntılı, onu bir göstereyim. Maalesef ki bu çiçek sarardı. Ne oldu bilmiyorum. Bir göstereyim hemen bir size. Bakar mısınız? Bak. Bunlar gitti. Şu yapraklar, her gün üç tane yaprak atıyorum buradan. Ya bilmiyorum ya, artık ömrünü doldurdu bu çiçek. Ama yeni de açıyor. Bakar mısınız? Yeni açtı şunu. Bilemedim yani. Birazcık moralim bozuldu buna. Ha bak dört, bugün dört yaprak. Bakar mısınız? Sapsarılar. Allah Allah. Niye böyle oluyor ki ya? Bir sıkıntı olursa artık o büyük olanı e, kopartırım, atarım. Bunlardan devam ederiz diye düşünüyorum ama bilmiyorum da. Birazcık temiz. Ay elime battı. Aa! Neyse. O kadar yeter ona. Bunda da çok iyi. Bakar mısınız tomurcuklarına? Ay kaç tane tomurcuğu var. Allah çok güzel. Çiçekler işte böyle insana umut veriyor. Gerçekten hoşuna gidiyor. Huzur veriyor. Ben seviyorum. Önceden hiç sevmezdim çiçekleri bu arada ama e, sonra böyle bir yeşillikle başladı her şeyi derler ya, öyle. Bir tane yeşillikle başladık. Şimdi de çok seviyorum çiçekleri. Çöpe atamıyorum çünkü çöpümde e, çamaşır suyu sıkmıştım. O var. Şimdi hızlıca bir ev turu yapalım. Sonra günümüze başlayalım. Sonra da Aras'a kahvaltı hazırlayacağım ve günlük işlerimi yapacağım. Bugün bir iş yok. Yani bir temizlik falan yok. Bugün sadece toplama düzen işim var. Balkonda akşamları genelde çay içiyoruz Aras uyuduktan sonra. O yüzden burayı çayımızı içtikten hemen sonra toparlıyorum ve kilitliyorum kapısını. Aslında hiç kilit açmazdı Aras ama bundan sonra demek ki bu anahtarı da buradan çıkartmamız gerekiyor. Allah korusun yani bir şey olmaz tabii ama yine de tedbir almak lazım. Tedbirli davranmak lazım. Şimdi fırınımı güzelce çamaşır suyu ve şey yapmıştım. E, mutfak temizleyicisinden yapmıştım. Yağ çöz mü diyorlar, ondan yaptım. Güzelce tertemiz akşam sildim. Makinede de bulaşıklarım var aynı zamanda. Fırınımın tellerini de attım.
E, dün biz o benim kermesten aldığım her şeyleri bir güzel mideye indirdik vallahi. Çok güzellerdi hepsi. Herkesin eline sağlık. Tabii ki böyle üzerime düşen bir şey olduğunda ben de yaparım. Neden yapmayayım? Ama dediğim gibi söylenmedi bana. O yüzden e, ben de satın alma görevini üstlendim diyeyim. Fırınımız da tertemiz oldu. Şimdi bu kısma geleyim. Burada da e, geceden yıkadıklarım var. Bunları elde yıkıyorum. Şunu koyalım. Bunları elde yıkıyorum. Kurudular. Hemen bunları yerleştireceğim. Burada da çöp kovamız. Bakar mısınız? Mis olmuş. Mis. Ay eşim buraya çöp atmış ama. Neyse. Onu birazdan şey yaparız. Giriş kısmına geldik. Burada sadece Aras'la ikimizin montları var. Bunlar da zaten biliyorsunuz okula her gün götürdüğüm için burada duruyor yani ellemiyorum. Misafir gelmekten gelmeye alıyorum. Çamaşırlarım var. Bunlar tamamen kurudular. İki gün oldu çünkü asalı. Bunları güzelce toplayıp katlayacağım bugün. Salonum zaten tertemiz biliyorsunuz. Banyomuz bu durumda. Banyoyu güzelce e, her gün e, şey yapıyorum. Akşam yatmadan önce toparlayıp öyle yatıyorum. E, bugün birazcık bu şeylerle ilgilenebilirim. Yani bu çok eskidi bunlar. Çok kötü oldular. Çok fazla böyle böyle temizlik malzemesi de aslında sıkmıyorum zarar vermesin diye ama yine böyle oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum. Onu da güzel bir temizleriz. Buranın üstü biraz ıvır zıvır dolu. Buralar toparlanacak. Çamaşırlar arasının üstünden çıkanlar, dün çıkanlar e, okula gittikten sonra hemen değiştiriyorum üstünü. Şimdi üşüdün değil mi? Bir de sabah kalktıktan sonra geceliklerini değiştirdim. Bu da Aras. Bu da Aras. <laughs> Seni yerim.
Üşüdüm.
Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Hemen kapatalım camı. Aras az önce bana cam açtırdı. Ben de dedim zaten bir oksijen alsın evimiz dedim. Açtım. Şimdi de kapat diyor. Üşüdüm diyor. Buranın durumu sadece battaniye var burada ıvır zıvır. Bunu da eşim yeni aldı. Ne olduğunu hemen bir göstereyim. Şimdi böyle akşamları falan e, Aras uyanmasın diye ben lamba açtırmıyorum evde. Çok da gürültü oluyor diye ses yapmasın eşim diye. Şimdi böyle otomatik bir şey bu. Burada da şey var. Böyle bakın yanıyor. Şimdi ben kıyıda duracağım. Bu şimdi sesten etkilendiğinden değil ama ben konuşurken hareket ettiğim için o yüzden şey yapıyorum. Şimdi sönüyor. Fotoselli mi diyorlardı? Eskiden öyle bir şey vardı değil mi? Öyle bir lamba. Bakın şimdi. Hop. Yandı. Bu şekilde bir lamba aldım. Ee, iyi oldu bir yönden. Gece de Aras bazen kalkıyor. Ee, yanımıza geliyor. En azından karanlık olmaz diye. Böyle iki tane bundan aldı. Bir tanesini de şu komodinin köşesine yaptık ama Aras korktu ondan. Gece kalktığı zaman birazcık e, tedirgin oldum ben de. Korkmasını istemem. O yüzden Bunlar çok iyi oldu yani. Şimdi Aras'ın odasında da durum bu şekilde. Yani çok evim dağınık değil. Günlük her evin dağınıklığı gibi bir dağınıklığımız var. Bakar mısınız, okulda armut yapmışlar önceki gün. Son olarak yatak odası. Burada sadece yatak toparlanacak. Bir de şurada çamaşırlar var, üç beş tane. Onlar atılacak. O kadar. Aras'cığımın tabletini de şarja taktım. Günümüze başlıyoruz. Günlük rutinimiz. Siz şimdi e, şu an izlediğiniz video benim günlük hayatımı gösterecek. Atma anneciğim onları. Bakın sabah kalkıyoruz. Bir saat debeleniyoruz. Ondan sonra güzelce yumurtamızı yiyoruz. Ve güne başlıyoruz. Modumuzu yakalıyoruz değil mi Aras'cığım? Kaç gündür temizlik temizlik temizlik. Aa yeter ama. Birazcık da böyle şey yapalım değil mi? İşlenelim. Ev işleri yapalım. Temizlik yapmayı siz seviyor musunuz? Ben izlemeyi çok severim ama temizlik yapmayı çok sevmem. Sadece ben süpüreceğim, toz alacağım, o kadar. Yani silme işi bana göre değil. Ben silmeyi pek sevmiyorum. Aras'cığım ama kırılır. Ama kırılırsa da ne olur? Anne üzülür. Ve bu kapıyı kilitlerim. Sen bu kapıyı nasıl açtın sabah? Asar mısın onun yerine? Kapıyı kilitlemek istemiyorum Aras'cığım. Onun yerine asabilir misin?
Saat.
Önce ipini koparmışsın. İp yaptım ona bir de. Tutumlu ev hanımı Feyza. Şey, e, normal şartlarda gerçekten almam lazım. <laughs> Süs almam lazım kesin yani ama. Onu da mı kopardı? Bakayım. Ana, bunun ucu nerede Aras? Yemin ederim ki koparmış. Neyse, bir çöp daha çıktı bize. Bunu atalım. Ben şimdi bugün artık farz oldu yeni süs almak. Ya gelmiyor ki bir Meşoka yüz bire de şöyle süsler uygun fiyatlı alalım. Aras vurma anneciğim lütfen. Aras'cığım kahvaltısını yaptı. Artık ben işlerime koyulabilirim. Okulda pijama partisi ve kışa merhaba partisi varmış bugün. O yüzden pijama istediler. Aras bunları seçti. Bunları götüreceğiz. Ee, bir de kışa merhaba partisi için atkı, bere, eldiven, şapka bir şeyler istemişler yani. Onu götüremeyiz okula. Hayır. Bunları şimdi güzelce çantasına koyacağım. Büyük çantayı götürecek bugün Aras'cığım çünkü çok eşyası var. Bunun içine koyacağız. Açar mısın çantanı?
Diğer tarafa. Çok şükür sonunda dolabı hallettim. Biraz e, düzenlemelerde değişiklik yaptım. Çünkü reçel çıktı. Görümcem geçen geldiğinde böyle reçel getirmişti bize. Onları yukarı koydum. Bu alt kısmı da bu şekilde yaptım. Kahvaltı bölümü bu şekilde. Burada artan peynir vardı. Onu koydum. Burada da salça, domates sosu ve yoğurt var. Böyle yapmaya karar verdim. Bu bölümü zaten düzenli, bir sıkıntı yok. Sadece salatalığım eksik. Salatalık almam lazım. Bir liste yapayım güzelce. İçeceğim bitmek üzere. İçecek alacağım. Salatalık alacağım. Biraz yemeklik malzemelerim eksik. Onları alırım. Bakalım. Duruma göre artık markette karar vereceğim.
Sonunda anneler için de kahvaltı vakti geldi. Saat on ikiye geliyor. Ben yemek işlerimi hallettim. Hemen bir göstereyim. Burada taze fasulyem var, pişiyor. Aras okula gidene kadar birazcık daha kaynatacağım. Giderken bir kapatırım. Gelince tekrar çalıştırırım altını. Burada da mercimek çorbam var. Dünden zaten köftem vardı. Dün menümüzde köfte ve erişte vardı. O yüzden bugün de dedim ki o köftenin yanına ilave, eşim çok e, taze fasulye sevmediği için e, taze fasulye ve köfte yaparım ona diye düşündüm. Akşama da bir pilav yaparım yanına. Bugünkü menümüz de böyle oldu. E, çok şükür yemek işimi hallettim erkenden. Şimdi hemen hızlıca şunu bir yiyeyim. Ondan sonra Arasçığımı okula götüreceğiz inşallah.
Sen anca hep kalp kırarsın, aşk senin neyine? Bu şarkıyı sana tuttum, aç sesi dinle.
Marketten şimdi geldim. Hemen aldıklarımı hızlıca göstereyim. Bu alışverişim toplam dört yüz elli lira tuttu. Ee, çok fazla eksiğim yokmuş aslında ama e, yemeklik bir şey almadım yani, o anlamda söylüyorum. Ee, çok da böyle yapacak bir şey bulamadım. Zaten buzluğumda tavuğum, göğsüm, işte kıymadır, e, dana etidir, öyle şeylerim olduğu için hemen yanına sebze falan da olsun, işte bezelyedir, taze fasulyem, dolmalık biberim falan da olduğu için dedim ki artık buzluktan faydalanırım biraz da bu hafta. Bilmiyorum, yemeklik başka bir şey de gelmedi aklıma dediğim gibi. Hızlıca bir göstereyim. Şöyle toz şekerim azalmıştı, onu aldım. Mercimeğim bir su bardağı kadar falan kaldı. Mercimek aldım. Şöyle lüks karışımı var Amigo'nun, onu aldım. Yani normalde bunları almıyorum ben. Karışık e, almıyorum. Tek tek alıp hepsini karıştırıyorum. Ama böyle e, bu sıralar çok çerez falan yemiyoruz. Genelde böyle tatlıya e, birazcık düşkünlük oldu. O yüzden hemen bundan aldım, böyle e, her akşam tüketiyoruz. Burada e, oranın kendi şeysi bu. Üçü bir arada kahvesi. Normalde Nescafe alıyorduk ama Nescafe de sanırım boykot ürünlerinden, tam emin değilim. O yüzden de almak istemedim. E, garanti olsun diye de bunu aldım. Eşim bunu beğenmeyecek büyük ihtimalle ama bakacağız duruma göre. Olmadı Cafe Crown vardı. Cafe Crown şeyini bilmiyorum nereye ait olduğunu. Neyse artık. Bunu aldım şimdilik. E, şöyle buğday nişastam bitmişti. Aslında normalde mısır nişastası kullanıyorum ben. Ama e, bu sefer buğday nişastası alayım dedim. Tadı daha bunun böyle e, puding, puding diyorum. Bunun tadı daha böyle muhallebimsi şeylere daha yakışıyor. O yüzden bundan almak istedim. Bitmişti. Kavanozum var benim. O kavanozu bunların ikisini de boşaltacağım. Geçenlerde de neyim bitti? E, pudra şekerim bitti. Öyle iki paket pudra şekeri aldım. O kavanozları da gösteririm sonra size. Karbonat ben normalde hiç kullanmıyorum ama e, okulda deney gibi bir şey varmış. E, ve aile etkinliği olacakmış. Önümüzdeki hafta inşallah gideceğim. Or- oradan bir şeyler istediler. O yüzden karbonat da listede vardı. Karbonat aldım. Şöyle salatalık buldum. Yani güzel değil çok ama yine de böyle beş altı tane salatalık aldım. Eşim bunları maalesef gece yiyor. Ben artık tüketmemeye çalışıyorum. Zararlı olduğu için.
Ama o evde yemek bile olsa canı bazen noodle istiyor. O yüzden onun için böyle hem körili hem tavuklu noodle aldım. Burada alüminyum folyo var. Yine bu deney için gerekli olduğunu söylediler. Ne kadar gerekli bilmiyorum. Zaten tamamını götürmem bunun. Bir kısmını hemen böyle sararım, götürürüm diye düşündüm. Bunları da küçük kavanozlar aldım. Şöyle Sarkap'ın minik kavanozları. Hep istiyordum zaten. Hem böyle bir de takım olsun diye altı tane dedim iyi olur. Bundan aldım. İçine böyle işte baharat olabilir, sos olabilir. Bir yere giderken e, tuz falan olabilir. O gün mesela karbonat istediler okuldan. Karbonatı buna koyarım, götürürüm. Sirke istediler. İşte bunların ikisine mesela onları koyar gönderirim. En azından böyle şey olur diye, takım olur diye düşündüğüm için altılı bundan aldım. Fiyatı elli liraydı. Çok güzel. E, bunun bir boy büyüğü, bir en büyük boyu da var. Çok güzeller hepsi. Hoşuma da gitti. Ama bana bunlar lazımdı. O yüzden bunlardan aldım. Mis yoğurt aldım. Yarım yağlısını aldım önceden ama o biraz tadı farklı geldi. Bu güzel. Bunu seviyorum. O yüzden bundan aldım yine. Arada beş lira altı lira falan fark var. Olsun. Tadı güzel olsun yani. Bir de şöyle Şok'un kendi ürünü olan Crown gazoz aldım bir tane. Bir tane de mandalinalı içecek. Bu çok güzel ama bunu çok çok beğenmedik. Ee, işte Coca-Cola, Pepsi, Sprite, Fanta almamak için bunları alıyorum maalesef. Geçenlerde eşim almış Coca-Cola ile Fanta. Yani herkesin bu konudaki görüşü farklı bu arada. Bilmiyorum, ben çok yargılama taraftarı da değilim. Herkes e, ne almak istiyorsa, nasıl bir tercih yapıyorsa yapabilir. Yani sonuçta tek taraflı tabii ki bir şey değil. Yani bir kişinin yapmasıyla zaten olacak bir şey değil ama ben elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Almamaya özen gösteriyorum. Yemeklerim burada. Birazdan bunu hemen bir şeyden çekeceğim. Mikser, robot neyse çekeceğim ondan. Taze fasulyem de burada. Bunu bir daha ateşe vereceğim. Birazdan, çok pişmedi çünkü bu yarım saat daha pişse iyi olur yani. Buraya da hemen bir pirinç ıslattım. Yanına da pirinç pilavı yapacağım. Bir de dünden haşlanmış karnabaharım vardı. Onu da yaparım inşallah.
Evet, çok şükür bütün işlerimi bitirdim. Beraber sizinle günlük işlerimizi yaptık. Bir evin günlük işi bunlar işte. Ben e, sabah kalkıyorum. Kalktığım gibi ilk önce bu kahvaltıdır, işte Aras'la vakit geçirmedir. Onları yapıyoruz. Sonrasında mutfağa girişiyorum. Mutfağı topluyorum. Aras okula gittikten sonra da diğer odaları toparlıyorum. Eğer alışveriş yapacaksam alışverişimi yapıyorum. Yani bir e, ev hanımının, bir annenin günlük hayatı bu şekilde. Bilmiyorum, herkesin tabii farklıdır illaki ama e, benim bu şekilde oluyor. Artık bu videoyu sonlandıracağım. Yemeklerim hazır. Önce onları göstereyim. Sonra da artık videomuzu sonlandıralım. Şöyle taze fasulyem pişti. Mis gibi. Oh mis yani. Eşim yemeğe gecikebilirim ya da gelemeyebilirim dedi. O yüzden bugün artık Aras'cığımla baş başa da yiyebiliriz. Çorbamı da hemen çektim. Pilavımı da daha yeni kapattım altını. Biraz demini alsın. İnşallah Aras'cığım okuldan gelince yemeğimizi hemen yeriz. Salatayı bugün yapmaktan vazgeçtim. Artık yarın yaparım. Eşimin hafta tatili. Beraber artık yarın daha güzel bir sofra kurar yeriz. Evimde derli toplu bir sıkıntı yok çok şükür. Bir tek giriş kısmı biraz dağınık ama şu çöp, şunlar geri dönüşüme atılacak. Eşimin termosu, çantam, orada Aras'ın e, merdanesi var ama kıymık varmış. Eşim onu zımparalayacak, ondan sonra koyacağım. Ayakkabıları da zaten giderken giyeceğim. O yüzden biraz dağınık gözüküyor olabilir burası. Koridor kısmı da toplu. Burada sadece çamaşırlar var. Şimdi gitmeden hızlıca çamaşırları katlarım. Rahat rahat giderim. Aras'ın odasına hiç dokunmadım bilerek. Çünkü gelince tekrardan oynayacak. Akşama uyuduktan sonra ben hemen karanlıkta hızlıca bir toparlıyorum. Oturma odam böyle. Yatak odam zaten derli toplu. Bu şekilde artık rahatlıkla Aras'ın yanına gidebilirim. Bu videoyu da burada sonlandırayım artık. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.